Merhaba, gene Ahmet. Bugün Brawl Stars macera modu oynayacağız. Bunu oynayacağız. Bir kupa her zaman kazanacak. Alan kazanacak. Tamam ya, bunları biliyoruz. Ok ok. Yapıyoruz. O 9 çıkıyor ve birincisi. Evet, ilk atan biziz. O sandık iyi yakın. İnşallah bunu da büyük atarız. Evet, 8 güzel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bir adım daha atsam birinciyim. Ya önüme geçti abi. Oradan vurabileceğini sanıyor. Ya oradan daha yakınmış bir de ya abi. Oradan çıkılıyor mu? Herkes oradan gitti ya. Ben yanlış yaptım. Abi acaba 1 değil de 2 mi yapsaydım? Ya evet. Arkadaşlar bir dakika dursun. Tamam, ok yaptık. Şimdi 2 kupa kazanan olacak. Dedim ki dediğim gibi sonuncu olsun. İyi, 5 yeşil. Mavi işte. Tamam da hepsi 8 bastı. Neden ilk önce mavili? Ama bir daha yapsın. Hay Allah. Bir de bundan sonraki videomda kendi suratımı göstereceğim. Yani kare yapamadığım için kendimi çekeceğim. Evet. Bundan sonra videoma yeniden geçeceğim işte. Buna kötü bir şey attık. Küçük bir şey ama güzel. O 6 iyi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hepsinden girdiğim en kötü şey. İşte. Unutmayın, aman biliyoruz nasıl oluyor. Ben böyle bekleyeyim, hiç kimse bana gelmez abi. Allah geliyor lan. Allah geliyor. Bekleyeyim. Bekliyorum. Allah geliyor, Allah geliyor, Allah geliyor lan. Oh oh, ben hep kaçıyorum. Hiç kimse bana bomba vermiyor. Bomba bende de çıkmıyor. Ne şans. Allah dedim ki bende çıktı. Adam bomba verecek lan bize. Al sana. Al al bombayı. Al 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 al. <clears throat> Evet, aldı ve adamı ölüme yolladık abiye. Böyle şey olur mu? Abi iki kupa yapıyoruz uzuyor. Bir kupa yapıyoruz kısalıyor.
Neymiş? 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. <clears throat> Oyuncu 3 çevir bakalım. Mavili bu arada ben göremiyorum. Yani o yol daha kötü ki. O yoldan uzuyor. <clears throat> İyi gene bu hataya düşmedim. Mavili bu yola sapmış. Onda 1, 2, 3, 4, 5 çıkmış. Gene 5 ve 10. Oyunlardaki sonuçlar masa oyun sırasını belirler. Yani sırayı birinci olan. Ay ya eksi 5 yedim. Hemen dalıyorum he. Artı 2 yedik neyse. Ya hemen basmayacaktım, artı 1 yedi. Ya hemen basıyorum abi. Bu oyun en sevmediğim oyun. Ya eksi o aldı. Oh. Artı 5 yehu 2'yim artık. Ya bastım. Of ya. Ya artı 1 aldım neyse. Eksi 2'yim. Ay, eksi 5'im ya. Üf abi eksi 7'yim. En kötüyüm. Adam aldı 6 puanı zaten yat aşağı. Ben şimdi bomba yerim. Adam haklı yani. Neyse dördüncü olduk, biraz anahtar kazandık. Yani adam 7 altını. Neyse ben yatamam dedi. Ben oradan dışarı çıkacağım. Oradan içeri girerken çünkü artık da sandık alma şansım olmayacak. Ve bizim sırayı bu hatayı yaptı bile. 2, 3, 4, 5 iyi olursa. Çevirmek. Ya bir nedir abi ya? Üf, başlayacağım. Ya yüklensin hadi çabuk yüklensin. Ya abi herkes 7 yıldızı. Oh al bunu alamıyorum lan he. Öbürüne dalmayalım dedik. Yeşil kardeşimiz aldı aldı şimdi uzadı ya. Ah ya ben buna da alırım. Aha bunu da alırım dedim aldım. Alırım dedim aldım. Alırım dedim aldım. Alırım dedim alamadım. Alırım dedim aldım. Alırım dedim aldım. Alırım alamam dedim almadım. Alamam alamam alırım dedim aldım. Alırım dedim aldım.
Allah'ım dedim aldım. Allah'ım dedim aldım. Abi artık süpürgemiz çok uzadı. Şu maviliği yollamak istiyorum ben. Puf ya. Kendini attı. Oo yok artık. Şimdiden 6 mı olmuş? Ya öf, keşke üstüne binip uçmalı şey var ya. O çıksaydı. Bir de köşede sandık çıkarsa kullanırdım. 6, 1, 2, bum. 3, 4. Neden olmuyor? Neden ya abi illa oradan gitmeliymişsin içeriden geçince. Ya 5, 6, 7. <laughs> Çok değil. Abi neyse bir sonraki kupayı alabilirim inşallah. Onu ümit ediyorum. Bari onu alayım. Ve buradan çekiyor şu an. Allah'tan 2 kupa yaptık. Ana bu da içeri daldı. Kupayı kimse almazsa kupa burada kalacak. Oo, bir de sonraki tur, ben sonraki tur yapmadan zaten oyunu bitirdim. Sonra kim aldıysa arkadaşlar o aldı <laughs> derim yani. Çünkü o çok uzun videolar olmuyor. <clears throat> Soygunda iyiyim diyecektim ve ben daha demeden öldüm. Dur burada beklemeliyim şimdi. Allah Allah. Öleceğim lan sizin yüzünüzden. Ya abi sarılı 3 olacak. Neyse ki 2'yim. 3 olmak için gidiyorum. 3'üm la. En öndeyim. Hayır. Dedim ki nazar değdi. Bak görüyor musun? Der demez nazar değiyor abi ya. Abi ucu ucuna yırtmışım, görüyor musunuz? Anne tamam bir dakika daha ya, bir şey yapıyorum. Neyse arkadaşlar öyleyse biz şöyle yapalım. İki el daha oynayalım oyun. Ondan sonra en yüksek anahtar kiminse o birinci oldu diye sayalım. Artı iki neyse. Neyse o 69 anahtar bendeymiş. İyi iyi. Ya da bu mavili kupayı yok ya, öyle olmaz. İki el daha oynayalım. Kupaya bakmayayım artık. Mavi altı da almazsa da yapmayacağım.
Neyse macerayı göstermiş oldum. Bu olarken siz basıyorsunuz o anda sayılır. Oo, füze de var. Çok iyiyim abi. Çok iyiyim abi. Üf, füze savaşı. Her türlü taktiği biliyorum. Puh. Allah çakamadım ama bunda. Bu taktiği bilmiyordum.
Hadi uykuya. Ahmet, Ayşe Hanım. Ayşe hadi uyumaya. Sen de kalk onu artık, yarım saati geçti.
Puh. Anne tamam bir dakika ya. Şu an videodayım. Puh ya. O vurdum.
Aa, şarjı mı bitmiş?
İşte oyunun taktiği bu.
Aa, şarjı bitmiş.
Oyunun taktiği.
Gel şarja takalım.
Lansörünün bir vuruşluk canı var. Vurun da uçsun. Ya beni vurdu. Beni vurdu. Al şunu, al şunu, al yeşilli. O öldü ki. Nitrolara battı. <laughs> Abi vurmadım ki ben hiç kimseye. Herkes kendini nitroya verdi.
Taksın artık. Şarja taksın artık.
Zaten normalde de öyle oldu. Ay inşallah sandık çıkar şu köşeden de. Hep birinci oldum.
Hadi gel şarja takalım.
Yani tam şundan birini alayım.
Hadi gel şarja takalım. Gel birlikte takalım. Gel birlikte takalım. Uyumaya bakalım yürü.
Ya aldı işte bir kupa ama ben kupaya bakmayacağım. Yani anahtar bir el daha oynayacağım. En çok anahtar kiminse olsun. Buna bakalım bir dakika. Yok artık, Marley'nin 19 tanecik anahtarı var. 59, 67 ve 79 anahtarla en önde benim. Sanırım oyunu ben kazandım diye sayacağız. Ha tabii siz başka türlü kazandı diye de bakabilirsiniz. Ama ben öyle bakmak istiyorum. Oy oy. Hayır hayır ya. Hayır ya. Hayır ben basmadım ama ya. Oyun kastı ya. <laughs> Neyse. Neyse. Neyse ben 8 anahtar da güzel bir şey bence. Hani artı 8 aldık. <laughs> Ve datlan. Ama büyük ihtimalle siz mavili bir kupayı aldığı için onu birinci diye sayacaksınız. Ya da mesela şöyle de yapabilirsiniz. Mesela yeşili de şimdi bir kupa alacak ya. Yani alır. Ondan sonra ikisine bakarsınız, mavi ile yeşil. İkisinde bir kupa var ya. Ondan sonra hangisinin anahtarı daha çoksa o alır. Yani <laughs> yeşilli. Ne?
Benim en büyük sıkıntım o yola girmek oldu. O yola girmemeliymişim. <clears throat> Ya bunda kötüyüm abi ya. Ama bunda genellikle çoğu zaman mouse'um kastığı için kötü oldum. Ya öf, hep bak ya, var ya, hep beni itiyorlar. Hep itele, itele, itele. Hep beni itelemek zaten onların akıllarında. Onlardaki akıllarındaki tek şey beni itelemek yani. Benim birinci olmayayım da kim olursa olsun. Hep böyle yapıyorlar gerçekten de. Bak ya abi, son tur işte, aldı. Hemen. Sandık çıksın da kullanayım şu füzeyi. Ondan sonra giderim. Ta sandığı olabilirim. <clears throat> Ama ne olursa da yani ne olursa da. Adam bana tekmeye çaktı. Pislik. Ben de onu geçersem onu çarpacağım. Pum. Aa, vuruyorum adam bayılmıyor. Doğru kalkalım. Ne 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 dalga geçiyorum adamla. <laughs> Adam bana vurdu ya, şimdi dalga geçeceğim 2 saat. Ne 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 şaka yapıyorum, geçmeyeceğim. Allah gidemiyorum daha. Neyse zaten bırakacaktım. Şimdi he. O şimdi böyle sapacak, alacak kupayı 1 2. Oo yok artık. Almadı ve sırrının almasını istedi. Adam tam bir noob. Bir kupası varmış ki zaten. Al 2. Tabii kupası 2. Neyse son bir oyun oynayacağım ya. Hadi vurmayın, vurmayın. Vurmayın sakın bana. Ha, ben bokslardan kaçacağım. Allah ya vurdu ama kazandım. Neden ilk önce ortaya düştü? Bana köşesiyle vurdu ve ben dubalara çarpıp düştüm. Yani köşesine çarptım. <clears throat> Neyse en çok anahtar olana da bakabilirsiniz. Benim ben. Yani hangisini istiyorsanız ona bakın. 2 2 3 gittik. Bir de değil mi? Adam aldığı da boşuna kullan.
Efendim teyze.
Arkadaşlar yani bir değişik şu an.
Annem galiba evde.
Neyse ben oyunu bitiriyorum. O tanklar varmış ya da bitirmiyorum. Tanklarda genelde kötüyüm ama boşuna o tanklar varmış bitirmiyordum dedim. Ya masum kasıyor ama.
Yoksa bana bana dön geriye aşağı inmiyor.
Ya masum kasıyor ama. Ya masum kasıyor ama. Ben basmıyorum o basıyor abi ya. Mikroplandı. Neyse videomu bitir.